Ferdane on yedi yaşında yaptığı ilk evlilikten üç çocuk sahibiydi. Alkolik olan ilk eşinden boşandıktan bir süre sonra Sedat Çöl ile evlenmiş, eşinin bu evliliği istemeyen akrabaları tarafından sürekli şiddet görmüştü. Sedat Çöl ile evliliğinden bir çocuğu olduktan sonra ayrılma kararı verdi. Maddi yetersizlikler nedeniyle çocuklarını çocuk esirgeme kurumuna bırakan Ferdane Çöl, çocuklarını almak için eşinden nafaka talebinde bulununca ölüm tehditleri aldı. Defalarca mahallesindeki karakola şikayette bulundu. İzmir yedinci Aile Mahkemesi yirmi üç Ağustos iki bin on birde Ferdane Çöl'ün üç ay boyunca Bornova Işıkkent Polis Karakolu tarafından korunmasına karar verdi. Ferdane Çöl, Sedat Çöl'ün evine gelip boğazına bıçak dayayarak tehdit etmesi üzerine karakola başvurdu. Ancak şikayetleri dikkate alınmadı ve karakoldaki Ali İnce isimli polis memuru Ferdane'ye her gün geliyorsun, artık öl de kurtulalım dedi. Ferdane Çöl on üç Ekim iki bin on birde kişisel eşyalarını almak üzere kapıya geldiğini söyleyen Sedat Çöl'ü eve aldı. Eşinin mutfaktan aldığı ekmek bıçağı ile on yerinden bıçaklayarak öldürdü. Cinayetten sonra Sedat Çöl annesinin evine gitti. Annesi çamaşır makinesinde kanlı giysileri yıkarken yakalandı. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun girişimleri sonucu Işıkkent Polis Karakolu'nda görev yapan ve koruma görevi verilen polis memurlarının Ali İnce hakkında maaş kesme ve terfi durdurma cezası verildi. üç yıl süren cinayet davasının sonucunda katil Sedat Çöl ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum oldu. Mahkeme sanığın haksız tahrik ve ial indirimlerinden de yararlanmaması gerektiğini belirtti. Sedat Çöl ile birlikte azmettirmekten ve işbirliğinden tutuksuz yargılanan aile üyeleri hakkında ise mahkeme şüphe olsa bile delil yetersizliği olduğu için beraat kararı verdi.